Ben seni ofisimde istemiyorum. Teşekkürler. Aa! Seni istemiyorum. Seni istemiyorum ama. Seni istemiyorum. Seni istemiyorum ama. Seni istemiyorum. Yes! Merhabalar. FNAF ikiye devam ediyoruz. Bakın bakın bu animatronikler o kadar korkunç değil, tamam mı? Aa! Şunu kapat. Phone Guy, seni dinlemekten bıktım artık. Gel bakayım gel. Foxy belir bakayım bu ortada. Belir bakayım koçum. Belir bakayım. Tabii beliremezsin ki. Beliremezsin. Posterler celebrate falan diyor. Şu an saat on iki. Gecenin on ikisi. Bu bayağı iyi. Bir şey yok şu anda. Rahatça devam edeceğiz. Aha! Aha! Belirdi. Bakayım kimmiş o. Gel lan! Foxy! Foxy, Foxy, Foxy. Ne haber? Ne haber Foxy? Gittim mi lan, geldim yoksa? Alo Foxy. Bana bak. Gitmiş, tamam. Foxy saat daha gece on iki. Birazcık rahatla Foxy. Pekala. Mouse kendi kendine bir şeylere basması çok güzel olur. Biliyorsunuz değil mi? Yani bazen sol tık basmıyor. Dedim manyak manyak şey, işler yapıyor. Aha. Kim geldi? Kim geldi? Alo. Alo. Göster lan kendini. Oğlum koluna ne oldu senin? Senin o koluna ne oldu? Yemişler atmışlar seni. Aa, burnum kaşınıyor. Burnum kaşınıyor. Bonnie gider misin? Bonnie. Yürü git Bonnie. Kolu gitmiş Bonnie. Bir şuradan yürü git. Oğlum gider misin şuradan? Bak kaç kez üzerine flashlight atıyorum. Bir gider misin şuradan? Hadi. Alo, kime diyorum? Kime diyorum ben? Ben kime diyorum? Ben kime diyorum? Ha? Adam ol şöyle Bonnie. Adam ol şöyle adam. Chica'yı falan çağırma da. Aa lan flashlight'ım. Oh. Aa! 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 Hayır. Aa! Aa! Hayır. Tamam Puppet, Puppet tamam, Puppet. Puppet tamam, Puppet tamam, tamam, Puppet tamam. Sakin ol Puppet. Puppet sakin ol. Oğlum saat daha iki ve flashlight'ım. Aa, ben, ben öldüm mü lan acaba bu gece? Ben bu gece öldüm mü? Ben bu gece acaba ölmüş olabilir miyim? Ben bu gece ölmüş olabilir miyim acaba? Acaba diyorum yani. Acaba. Tehlikeden kurtulduk. Adam olsunlar adam. Aa, kim, kim var orada şimdi? Burada şimdi kim var? Kim lan o? Freddy. Freddy ne yapıyorsun oğlum? Freddy. Yerinde dur. Yerinde dur. O şarkını söyleme, tamam mı? O şarkından bıktım. Bekle, ne oluyor şimdi? Ortada birisi var mı? Yine hala. Yine hala sen. Yine hala sen. Senden bıktım Freddy. Git buradan. Oğlum git şuradan git. Seni istemiyorum. Lan şarjıma bak. Şarjım no. Hayır. Hayır. Saat, saat dört. Lütfen. Lütfen. Freddy gider misin?
Freddy. Lütfen burada olma, tamam mı? Lütfen burada belirme. Lütfen burada belirme. Oğlum ne zaman gideceksin? Alo. Gider misin? Ben seni istemiyorum burada, tamam mı? Ben seni ofisimde istemiyorum. Teşekkür ederim. Ben seni ofisimde istemiyorum. Teşekkürler. Aa! Seni istemiyorum. Seni istemiyorum ama. Seni istemiyorum. Seni istemiyorum ama. Seni istemiyorum. Şunu bir tekrar deneyelim. Fokusla, fokusla. Dostum. Fokuslayacaksın, tamam mı? Fokusla. O Freddy'yi falan umursama, tamam mı? Korkunç değilsiniz lan. Korkunç değilsiniz ki. Korkunç değilsiniz aga. Korkunç değilsiniz. Anlatabiliyor muyum? Kim var orada şimdi? Korkunç değilsin Foxy. Korkunç hiç değilsin. Teşekkür ederim. Korkunç değilsin. Korkunç değilsin işte oğlum. Bu kadar basit. Bundan korkan, korkan olabilir mi? Bundan korkanın çocuğu olmasın. Şu an bir şey yok. Aa! Aa! Yine mi sen? Tamam, güzel. Güzel güzel. Lütfen orada olmasın kimse. Lütfen orada olmasın kimse. Tamam, güzel. Güzel güzel güzel. Saat iki. Saat iki. Saat iki. Saat kaç? iki. Saat iki. Aa, Freddy. Freddy dostum. İçeri gelme, tamam mı? İçeri girme. İçeri girme. Seni içeride istemiyorum. Tamam mı Freddy? Seni... Ya! Seni istemiyorum. Seni istemiyorum ama. Freddy içeri girme. Bonnie falan da gelmesin, tamam mı? İkiniz de gelmeyin. İkiniz de. Hiçbirinizi istemiyorum. Hiçbirinizi istemiyorum. Teşekkürler. Çık oradan. Çık oradan. Çık oradan. Oğlum gitsene oradan. Gider misin? Freddy gider misin artık? Freddy. Bana aşık olduğunu biliyorum ama bu... Allah! Tamam. Freddy. Arkadaşlarını çağırıp durma Freddy. Arkadaşlarını çağırıp durma, tamam mı? Arkadaşlarını çağırma, çağırma artık. Aa! Lan içeri girme dedim. Git şuradan. Tamam. Güzel. Zordu. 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 Ama kolaydı. Hadi. Tamam, güzel. Güzel güzel güzel. Güzel. Saat üç arkadaşlar. Saat üç arkadaşlar. Saat üç. Oğlum saat daha üç mü? Hadi. Hadi. Hadi hadi hadi. Oğlum lütfen ya. Hadi. Saat dört şu anda. Güzel. Kapılar olsaydı kapıları kapatabilirdim. Kapılar niye yok? Kapılar niye yok? Arkadaşlar kapılar niye yok? Bu binada, bu binayı yapanın, dizayn edenin mimarını var ya. Öldüreceğim lan, öldüreceğim. O mimarı bulun bana. O mimarı yok edeceğim. Böyle bir şeyi neden dizayn edersin adamım? Manyak mısın nesin anasını satayım ya? Niye böyle bir şey yaparsın ki? Dört oldu saat. Şu an saat dört. Hadi. Hadi bakayım.
Dostlar. Dostlar kazandık gibi. Dostlar kazandık gibi. Saat dört ama daha erkenden şey yapmayalım. Ne oluyor lan? Ortada birisi var. O ortada olanı bulacağım. O ortada olanı bulacağım. Foxy. Foxy buradan git. Foxy buradan git. Biri daha var. Kim kimse var mı bilmiyorum da. Şu an saat dört. Tamam. Abi şunu birazcık yükseltelim. Tamam. Oğlum flashlight'ımın bataryası çok az. Lütfen. Lütfen. beş oldu saat. Güzel. beş oldu saat. beş oldu saat. Gülme. Gülme. Balon boy gülme. Sakın gülme. O gülme. Aa! O reaksiyon. Of. Dünyanın en iyi reaksiyonu vardı. Bonnie. Yürü git şuradan. Bonnie yürü git şuradan. O reaksiyon dünyadaki en iyi reaksiyondu, tamam mı? O reaksiyon en iyi reaksiyondu. Dünyadaki en iyi reaksiyon. Nerede hiçbir yerde bulamazsınız. Hiçbir yerde bulamazsınız aga. Hiçbir yerde bulamazsınız. Nerede oğlum bu? Nerede lan bunlar? Nerede benim baltam? Yok mu bir balta? Ortada kim var? Foxy vardır. Kim olacak anasını satayım? Başka kim olacak? Foxy! Foxy ve Bonnie. Foxy ve Bonnie. Hadi lütfen. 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 Saat beş. Saat beş. Biliyorum Puppet, biliyorum biliyorum. Biliyorum senin müzik müzik şeyini yapmam gerekiyor. Tamam bir susar mısın ya? Saat beş, saat beş, saat beş, saat beş. Ah. Lütfen. Lütfen sus artık Puppet. Yes! Ah! Hayırdır? Asıl sen hayırdır? Sen hayırdır lan? Siz hayırdır oğlum? Dördüncü gece. Pekala. Woo! Dostlar, dostlar, dostlar. Dostlar. Aa, Besi geldi bile. Lan? Mangle? Sen gece üçte yoktun sanki. Niye şimdi aktif olmaya başladın? Sebep neydi? Sebebi neydi Mangle? Aktif olmanın sebebi neydi? Söyler misin bana? Kimse yok mu? Benden başka kimse yok mu? Animatroniklerden nefret ediyorum. Ortadaki Mangle. Ne yapıyorsun Mangle? Ortada niye varsın Mangle? Fox yok mu? Fox... Konuşamıyorum. Vent. Vent mi açıldı, ne oldu? Vent'e mi girdi? Among Us şakası yapayım mı iki bin yirmi beşte? <laughs> Onu ben bulmayayım bak. Onu ben bulmayayım. Ne oluyor? Aha tamam. Tak şunu. Gider misin artık? Teşekkürler. Yarabbim. Bir gidip, bir gidip durmuyor. Aa! Tam zamanında geldin. Evladım tam zamanında geldin. Aa! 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 Huu! Zordu arkadaşlar, ne yapayım yani? Zordu yani. Zor. <laughs>